Saygıdeğer basın mensupları, değerli arkadaşlarım, dünyanın içinde bulunduğu ekonomik ve toplumsal kaos ortamının yansımalarını doğrudan veya dolaylı etkilerini yaşayan bir ülkeyiz. Jeopolitik özelliği itibariyle dünyanın kıymetli bir konumunda yer almanın kaçınılmaz sonucu tarihten bugüne egemen güçlerin hayalinde olmuş toprakların sahibiyiz. Bu nedenledir ki üç tarafımız denizlerle, dört tarafımız düşmanlarla sarılmış şekilde yaşamak ve en önemlisi de ayakta kalmak zorundayız. Dünyanın yeniden paylaşımı döneminde farklı yöntemlerin hayata geçirildiği bu süreçte Türkiye bugüne kadar olduğundan daha uyanık olmak zorundadır. ABD öncülüğünde 20 yıl önce başlatılan Büyük Orta Doğu Projesi adındaki bölge ülkelerinin rejimlerinin ve sınırlarının değiştirilmesi stratejisinin iki önemli dünya gücü sayılan Amerika ve Rusya'nın kapalı kapılar arkasında kurguladıkları plan çerçevesinde hayata geçirilmekte olduğunu görüyoruz. Rusya'nın Ukrayna topraklarına musallat olması sonrasında Volodymyr Zelenski'yi cesaretlendiren Batı dünyası sadece silahlarını pazarlıyor. Şimdi de Ukrayna'ya ne diyor Amerika? Bir kısım toprağından feragat ederek masaya otur. Yani Rusya'nın Dinyeper Nehri'nin doğusunda kalan Lugansk ve Donetsk'i devlet olarak tanıdığı Donbas bölgesini feda etmesini istiyor. İşte kapalı kapılar arkasında planlanan küresel sistem stratejisinin en çarpıcı örneği budur. Aynı uygulamayı yakın gelecekte bizim topraklarımız üzerinde deneyeceklerini öngörmek için kahin olmaya gerek yok. Zaten bunu açıkça ifade etmişlerdi.
İşte Yunanistan topraklarında ABD tarafından kurulan 9 askeri üs buna bir delil teşkil etmektedir. Bu üslerin sözde Rusya'ya karşı kurulduğu iddiasına da sadece gülüp geçiyoruz. Hiç kimse aklımızla alay etmesin. Dahası herkes aklını başına alsın. Bu coğrafyada oluşacak en küçük kıvılcım ne Irak'a benzer ne de Ukrayna'ya. Oluşacak yangın başta Avrupa Birliği coğrafyası olmak üzere tüm dünyayı ateş topuna dönüştürür. Dönemin ABD Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice'ın ABD ve müttefiklerinin kendisini Orta Doğu'da uzun soluklu değişimlere hazırlamalıdır söylemi kapsamında bugünkü yaşananlara hak ettiği anlamın yüklenmesi gereğine vurgu yapmak isterim. Bir taraftan Arap Baharı diyerek başlatılan rejim değişiklikleri, diğer taraftan terör örgütleri marifetiyle oluşturdukları kaos planlarıyla yeni devletçikler kurma hayali elbette ki kadim Türk Devleti tarafından dikkatle izlenmekte ve gerekli tedbirler hayata geçirilmektedir. Suriye topraklarında barındırılan PKK, PYD, KCK terör yapılanmalarına karşı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin temizlik harekatı planı tam da bu amaca hizmet edecek karakterdedir. Bu kapsamda olmak üzere bir kez daha ifade etmeliyim ki Demokratik Sol Parti'nin programında yer alan bölge merkezli dış politika stratejisi mevcut sorunların en az hasarla bertaraf edilmesinin mutlak şartıdır. Bunun için yapılacak ilk iş komşularımızla yeniden sağlıklı ve karşılıklı güvene dayalı ilişkileri kurgulamak olacaktır. Amerika'ya güvenip yolda kalmayan bir devlet bilen varsa beri gelsin. Yanımızda çok tehlikeli girişimler hız kesmeden devam ediyor. Yunanistan'ın başta Enosis hayalleri olmak üzere Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de küresel emperyalizmin tetikçiliğine gönüllü görünmesinin işleri biraz daha zorlaşması dışında bir şeye hizmet etmeyeceği açıktır. Yunanistan dolduruşa gelmemelidir. Komşu komşunun külüne muhtaçtır diye bir Türk atasözü vardır. Bu çok önemli bir atasözüdür. Tarihi yeniden yaşatmanın kimseye faydası yoktur. Her seferinde hukuktan, adaletten, insan haklarından dem vuran Batı medeniyetleri kendi çıkarlarına yönelik kurguladıkları hiçbir eylemde bu değerleri hatırlamamışlar, tanımamışlar ve dikkate almamışlardır. En yakın örneği Irak'ın işgali sırasında öldürülen 1,5 milyon Müslümanın tecavüze uğrayan on binlerce kadının haklarının peşine düşülmediğini hepimiz gördük ve yaşadık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anayasası'nın başlangıç hükümlerinde hiçbir faaliyetin Türk milli menfaatlerinin, Türk varlığının, devleti ve ülkesiyle bölünmezliği esasının hilafında olamayacağı hususunu devletimizi yönetenler kadar müttefiklerimizin de iyi bilmesi gerektiğine inanıyorum. Güneyimizde bir uydu devlet yaratma peşinde olan, onlara yardım ve yataklık eden, onlarla iş tutanlara karşı Türk Silahlı Kuvvetleri her hal ve kârda gereğini tereddütsüz yerine getirecektir. Suriye ile sınırımızda yuvalanmış terör yapılarını ve unsurlarını zaman geçirmeden tasfiye etmek, binlerce yıldır kardeşçe yaşamayı bilmiş ulusların tarihi sorumluluğudur. Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, bugünlerin yaşanmasında küresel güçlerin kabahati var da bu devleti yönetenlerin hiç mi sorumluluğu yok? Elbette birinci derecede sorumluluk bugünkü sorunların oluşması sürecinde basiretsiz ve öngörüsüz politika ve uygulamalarıyla iktidarın elinde bulunduranlardır. Geçmişte dış politikada bir koyup üç almak taktiğini uygulayanların bugün adına kazan kazan dedikleri taktikle aynı merkezlere hizmet ettiğini söylersek yanlış yapmış olmayız. Türk milletinin ne üç kazanmak için verebileceği biri ne de tüccar zihniyetiyle ortaya çıkıp ben kazanayım da diyerek başkasına kazandıracağı bir değeri olamaz. Hassas bir süreçten geçiyoruz. Ülkemizin ve devletimizin âli menfaatleri her türlü yargının önünde gelmelidir. DEMOKRATİK Sol Parti olarak bugün gerek ABD ve gerekse Rusya ile sorumluluklar konusunda gereğinin mutlaka yapılması gereken inisiyatifin zaman geçirmeden alınmasını bekliyoruz. Dikkat ederseniz değerli arkadaşlar, konuşulan aktif aktörlerin hiçbirisi bu konularda bir tek kelam etmiyorlar. Varsa yoksa kimin cumhurbaşkanı olacağı, kimin nasıl gönderileceği konusu var. Peki Değerli arkadaşlarım, ülke gündeminin değişmez maddelerinin başında 2023 seçimleri konusu var ki hakikaten evlere şenlik, hız kesmeden ve içerik değiştirmeden devam ediyor. Her gün aynı konular, aynı aktörler, aynı kişiler tarafından bıkmadan, usanmadan nasıl konuşulur bilemiyoruz. Tamam, şunun şurasında artık bir yıldan az bir zaman kaldı seçimlere. Kuralları da 3 aşağı 5 yukarı belli. Eğer temel strateji devleti layıkıyla yönetmek, gerçekten hakça bir düzen kurgulamaksa neden kişiler sürekli siyasetin öznesi haline gelir? Şimdi bu Cumhurbaşkanı adayları konuşulacak, kimin nasıl gönderileceği konuşulacak. Tamam. Peki bunların hepsi olduktan sonra bir sihirli değnek mi var bizim bilmediğimiz? Gökten para mı yağacak örneğin? Ya da yer altından petrol mü fışkıracak? Değerli basın mensupları, bugün itibariyle kıyasıya kavga ediyormuş görüntüsü veren iki ittifakın ikisi de fiilen iktidardadır. Birisi genel iktidarda, diğeri yerel iktidarda. Ama şu kadarını açık ve net olarak söylemeliyim ki her iki iktidarın da bugünkü manzarasının özeti zam, zulüm, işkencedir. Televizyon kanallarındaki tartışma programlarında yetkin olan olmayan, bilen bilmeyen, her konuda ahkam kesenlerin görevi sadece milletin gazını almaktır. Yoksa hadisenin gerçek boyutunu konuşmak esasen onların da pek işine gelmemektedir. Bakınız, kiralarda fahiş artış diye güncel bir meşhur tartışma konusu var. Dün meclisten bu konudaki kanunu da geçirdiler. Değil mi? Ne dediler? Konut kiraları bakımından bir yıl süreyle bir önceki yılın kira bedelinin %25'ini geçmeyecek şekilde artış yapılabilecek. Bunun üzerindeki artışlar geçerli olmayacak denildi. Öncelikle sorunu doğru tespit etmek zorundayız. Sıkıntı sadece konut kiralarında mı? Peki iş yeri kiraları nasıl olacak? Yani ilk anda çok iyi bir düzenleme diye düşünebilirsiniz. TÜFE'nin %73,5 olduğu bir ekonomide kira artış oranını bir yıl süreyle de olsa hangi haklı gerekçeyle %25'te sabitleyebilirsiniz? Ekonomide yarattığınız yıkımın bedelini ev sahiplerine yüklemeye hakkınız var mı?
Sayın Adalet Bakanı bu düzenlemede kiracı ve ev sahibinin hukukuna halel vermeden ikisinin de belli bir fedakarlıkta bir noktada durmasına da özen gösterdik. Umarım beklentileri karşılar buyurmuşlar. <laughs> Görülüyor ki kendisi bile bu konuda vicdanen rahat değil. Bu durumda önümüzdeki yıl artıları serbest mi bırakacaksınız peki? Böylesi bir durumda kiracı olanlara katkı verme sorumluluğu mülk sahiplerinde midir? Bakın buradan sizi uyarıyorum. Bu akılları kim veriyorsa sizi yanlış yönlendiriyor. Demedi demeyin. Yarın bu kanun karşısında kiralar daha da artacaktır ve hatta yeni ev kiralayacaklar için hiçbir ev sahibi bir yıldan fazla süreli kontrat yapamayacaktır. Önemli bir hususu bizi izleyenlerin bilgisine sunmak isterim. Bir taşınmazın kira değeri o taşınmazın mülkiyet değerinin 240'ta biridir. Kimse kusura bakmasın. Bir evin maliyetini belirleyen unsurlar her Allah'ın günü zamlanıyorsa o evin değeri de her defasında pahalanıyor demektir. Demir fiyatları her gün anlık değişiyorsa, akaryakıt fiyatları haftalık değişiyorsa, döviz ve altın fiyatları saniyelik değişiyorsa, evin değeri de bu kapsamda güncel olarak değişir. Hatta evin değeri yakınında satılan bir başka evin değerinin bir anda %10 üzerinde bir değere ulaşır ve o evin kirası da mülk değerinin 240'ta biridir. Milleti avutmaktan vazgeçin. Maliyetleri düşüremediğiniz müddetçe binalar ucuzlamaz, dolayısıyla kiralar da düşmez. Aksi bir beklenti matematiğin kurallarına aykırıdır. Eğer gerçekten halkın ekonomik sıkıntısını dert ediniyorsanız üretimin artmasını sağlayın. Başta yeraltı ve yerüstü zenginliklerimizin değerlendirilmesini, ihracatın artırılmasına, turizm gelirlerinin çoğalmasına çabalayın, yatırımların önündeki zorlukları ortadan kaldırın. Önerilerimizde ne demiştik? Büyükşehir yasası derhal değiştirilmelidir ve eski haline getirilmelidir. Köyler köylülere geri verilmelidir. Vahşi kapitalizmin boyunduruğundan kurtularak acilen karma ekonomi sistemine geçilmelidir. Ve tabii büyük yatırımların peş peşe yapıldığı sürecin bir dönem olsun dinlendirilmesinin, kapasite azaltmanın toparlanmada önemli katkılar sağlayacağını da gözde tutmamalıyız. Bu önerilerimize elbette hayati önemdeki eğitim, sağlık ve savunma sanayi ile ilgili yatırımlar dahil edilmeyecektir. İkinci bir önemli konu ise Temmuz ayında yapılması planlanan asgari ücrete memur ve emeklilere yapılacak maaş artışı konusudur ki ekonomi yönetimi bu konuda da baltayı taşa vurmak üzeredir. TÜİK verilerine göre bile %73,5 olarak gerçekleşmiş bir enflasyon ortamında SSK ve Bağkur emeklilerine reva görülen maaş artışı %35,64 olarak belirlenmişse tartışılacak bir şey kalmamış, konu kapanmış demektir. Bu çok büyük bir haksızlıktır. Değerli arkadaşlarım, saygıdeğer basın mensupları, biz bu gerçekleri bir muhalefet partisi sorumluluğu altında çözüm önerilerimizi de beraberinde ortaya koyarak görevimizi bir hakkın yerine getiriyoruz. İşte görüyoruz ki mevcut sistemle işler öyle hesaplandığı gibi, hayal edildiği gibi tıkırında gitmiyor. Eğer tüm toplum kesimleri olarak ortak paydayı yakalamakta müşkülümüz varsa ve bu zorluğu ortadan kaldıracak samimiyeti sergileyemiyorsak, her alanda olduğu gibi başta aile içi yaşam olmak üzere tüm hayatımız çekilmez olacaktır. Bütün bu yaşananlarla birlikte dövizdeki artışın geldiği son nokta Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati Bakanımızın gözlerindeki ışığı daha da parlatmıştır diye düşünüyorum. Mübarek Kurban Bayramı'na bir ay gibi kısa bir zaman kaldı. Bu manzaraya göre halkın büyük çoğunluğu kurban ibadetini yerine getiremeyecektir. Diyanet İşleri Başkanı'nın 1800 lira olarak açıkladığı yurt dışı kurban kesim bedeli yasak savma adına bir çıkış yolu gibi görünse de bununla ancak kul kandırılabilir. Tabii tüm bu yaşananlar karşısında etkili ve güven veren bir muhalefet yapısının da ortaya çıkmaması halkın umutlarını büsbütün yıkmaktadır. Tutunacak dal arayan insanlar çaresizce kaderlerinde yaşanacaklarını beklemekte ve maalesef şimdiden kabullenmiş görünmektedirler. Kendi içinde kemikleşme eğilimine girmiş mevcut yapıdan muzdarip toplum kesimlerinin tümünü kucaklamaktan ve kapsamaktan uzak bir siyasi yapının nihai aşamada çıkar sağlayacağı tek yer vardır. O da mevcut iktidar yapısıdır. DEMOKRATİK Sol Parti iktidardan ve muhalefetten ümidini kesmiş halkımıza yepyeni hedefler koyabilme konusunda bir birlikteliğin oluşması üzerine düşen sorumluluğu tereddütsüz yerine getirecektir.
Burada asıl sorumluluk ise çağdaş medeniyetler ülküsüne gerçekten inanmış, laik demokratik cumhuriyet değerlerine ve Atatürk ilkelerine sıkı sıkıya bağlı olduğunu ifade eden, bölücü terör örgütlerini ve onların siyasi uzantılarını reddeden, Türk devletinin ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütün olduğu konusunda kararlı ve samimi bir duruş sergileyen, en önemlisi de geçmişini inkar etmeyen milliyetçi, vatansever siyaset temsilcilerinin omuzlarındadır. Zaman daralmaktadır, sabırlar tükenmektedir. Bu darboğazdan kurtulmak için, bu darboğazdan çıkabilmek için Kartacalı komutan Hannibal'in söylediği gibi ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız. Teşekkür ederim.